Video başlamadan önce videomu like atıp kanalıma almayı unutmayın. Eskiden bu seri bitmişti hatırlıyorsanız. Yani çok da Melon Playground bitmişti. Şimdi başlamaya devam ettim yani. Başladım yine geriden. Ona bir şey diyemem. Yani bence Melon Playground güzel. Şu önce videoma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman eski Mustafa geri döndü çünkü. Saldırın. Vay. Lan get up. O tek yedi oğlum. Tek yemedim. Allah Allah. Kolum kırıldı. Hayır. Biz Pumpkin Gordon'dan asla ölmeyiz. Aynen asla ölmezsiniz. Ben sizi öldürürüm. Sopayı sallayıp kafana vururum. Sopayı sallayıp... Oo, benim karakterim niye üstüne atlıyor lan? Ne oldu buna? Lan size hayırdır? Lan hayırdır? Ah. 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 Öleceğim, biri yardım etsin. O sırada Apple gelir. Apple Eleven bunun adı da Apple Eleven. Bir filme gönderme yapalım. Yaptığım için bu bölümlerde. Sana bu özelliğimle bu iğneyi batıracağım ve sonrasında yaşamadığım bir acı. Hayır olmaz. Kırt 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 kırt. Aa, aa, hayır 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 hayır. Kim, kim çıkarıyor burada? Kim çıkarıyor? Ne kurtardım arkadaşlar, bir şarj bitme olasılığı vardı. Aa, ben de fark. O da da orada biraz ses var da. Aa! Ve bu yeri kırık pumpkin de ölür. Yardıma geldim ben. Ah, ah. Al bu iğneyi. Kendini iyileştir. Teşekkür ederim. Aa. Kemiklerinin kırılması azalır. Aa, sen nasıl bizi öldürmeye çalışırsın? Ulan bunu, onu da öldür. Aa.
Aa.
Ama e, işin
Aa, al şu silahı, onları tara ama bana sıkmadan.
Takımı üretimi için de fazla yükleme yapmaya gerek yok.
Hayır, reklam, reklam. Tıkkın dışın dıgı dıgı dış. Tıkkın dışım. Allah, aa, vur silahla tara. Ölmeyecek muhtemelen ama sen tara. Tara dedim. Aa!
Şut rakibi değil mi?
Aa, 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 saçımdan çekiyor.
Mücadelesinin rakibi. Fenerbahçe'nin belki Galatasaray'a göre daha yüksek ama bence bir altı sayı süreyle Türkiye'deki savunma performansı.
Nasıl? Kaçırıyorum onu. Biz kaçırırız. Beni, aa, hayır.
Ya kesinlikle bir de şunu da e, not gerekiyor.
Tutamam seni artık. Ha, gel buraya. Seni efendimize götüreceğim. Hiçbir şey yapmaz sana. Ve efendi Kornekna. Kornekna. Evet, Kornekna. İsimleri siz bilirsiniz. Aa, gel lan buraya. Ölmedim ben. O sırada bizim Melon, Melone Tev, yani Melon Steve'in ekranı. Al. Al.
Sezon başında
Lan yeter. Bir kolum daha kırıldı benim.
Bence de
Ağladınız.
Basit gol yeniyordu. Dünkü
Hepsini öldürdüm. Ha ha ha. Ve hepsini götürdüm. Ha ha ha.
Forması biraz konsantrasyon
Ve efendisini bırak beni. Bırak o silahı çabuk indir. Ben asla o silahı vermem. Lan oğlum, oh, uçuyorum. Hmm, tuttum seni. Bana çalışmak istersen seni yanıma alabilirim. Sana çalışmam. O zaman görüşürüz dedik. Tamam, sana çalışacağım. Oho. Ah. Aa, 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 aa. Evet, tüfek kemikleri kırılır. Aa, aa, aa. Aa, kafamızı kırdı. Aa. Ben, ben öldüm. Ve bu öldü sanıldı. Ama ölmemişti.
Bir şey olabilir.
O sırada diğerlerinin görüntülü. Hepsini öldürdüm, hepsini. Kardeşim, hadi, hadi beni bul. Seni buldum sonunda. Seni buldum sonunda. Arkadaşlar bir yerde falan. Seni buldum sonunda. Ben de seni buldum sonunda. Ne oldu, ne oldu? Dikkat et. Niye araba geliyor? Nasıl gelsin? Aa, şey, geri çekil çabuk.
Oo, ben tutacağım arabayı.
Bunun için Galatasaray olarak değerlendirdim. Gerek Galatasaray
Aa, tuttum. Dayan. Sen dayan, ben o arabamın gitmesine izin vermeyeceğim.
Ki mesela söylüyorum. Stoperleri bir kere dokunuşu yaptı, yapamadı.
Aa, ah. Çık hemen
Fenerbahçe kalecinin gol görme oranı yüksek. Ki golcü Galatasaray'da oldu.
Sana geçen yaptıklarımdan çok özür dilerim.
Yani önceki oyuncunun oyunun kapatması lazım.
Ne yaptıysa hatırlamıyor musun?
Oosterwolde iyi bir oyuncu, evet. Ama zaman zaman hataları olabiliyor.
Doğru.
Pası sahada olmayabiliyor.
Bıçaklamıştın ya.
İlk yerinden belli mesela.
O, o gitti.
Evet, orada bir bir anlaşmazlık oldu.
Bitti o. Al şu şapkanı. Vuracağız.
Fenerbahçe'nin mesela e, stoper günlerde bu kadar rahat bir gol bulma orta saha sıkışma koridoruna
Tamam. Aa, silah alamıyorum. Araba gitti. Aa. Ne oluyor lan araba? Araba uçuyor lan.
Biliyoruz
Aa, o sırada buraya gidiyor. Araba geliyor, araba geliyor. Dikkat derken araba fırlar. Ne oluyor? O sırada bize canavarlar geri. Aa, ne oluyor? Canavarlar geldi saldı. Ama bu canavarlar diğerlerinden farklıydı. Aa, ve bunlar daha... Oo, vuruyor bana. Saldırsana, ne duruyorsun? Tamam. Aa, aa, aa. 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 Aa.
Bizim yaptığımızda biraz daha
Çok acı çektim. Ama buna değer. O sırada yukarıdaki adam. Aa, beni biri kurtarsın. Beni biri kurtarsın.
taraftarda yer alabilmiş. Neden bu kadar fazla yer aldı ki? Oyunun en sevdiği.
Aa, hayır. Aa, kardeşim. Aa, kolum kırıldı yine. Bir kere vursam. Oo. Aa,
Yanında yani Emre Emre ne anlamda Emre söyleyelim.
ve orada unuttuğum şey var bir.
Özellikle Bilic'e doğru çok ciddi Trabzonspor
Sen isterim buna. Wow.
Trabzon orta sahalarını Fenerbahçe normal
Ne? Aa. Ah.
başarılı çalımı Trabzonspor
Lan üstteki adam ne yapıyor?
Şimdi bu e, verilere baktığımızda stoperler arasında topa başka bir e, düşünebiliriz ama buradaki en önemli konu Fenerbahçe oyuncuları o kadar mobil ki bunu gollerde de gördük.
Aa, biri bana yardım etsin. Biri bana yardım etsin. Lütfen. Yardım.
Fenerbahçe bütün fırsatları kaliteli ayaklarla kaliteli vuruşlarla değerlendirdi.
Diye yalvar. Yardım edin. Yardım.
Hem o var hem de
Aa! Lan ne oluyor? Aa!
oyuncu oluyor. İkinci goldeki hakkını teslim ediyoruz herkesin mesela elemeden yaptı.
Araba. Ah.
Ama ona anlamda benzer pozisyonlarda
Aa, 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 Araba geliyordu. Araba. Ve yukarıdaki alanda Korun, Korun Vecna tarafından kemikleri yok edilmiştir.
İkinci pozisyonda mesela ikinci üçüncü gol vardı bence. Kanatlı Torreira'nın köşe vuruşu, vuruş Tabii vuruşu zaten Torreira'nın ama e,
Bu tekime artık
İşte bilmiyorum, o zamanlama şeyi olabilir orada belki. Benzer gole mi oynuyor?
evet.
Bence Talisca da yarıda golde, ilk golde yakın direğe
Aa, kolum yine kırıldı.
orada Talisca ikinci dokunulmaz sayesinde iyi bir hayat.
Hangi kolum?
Çünkü uzaktan direğe de çok çok iyi vurabiliyor Talisca. İşte bazen kaleciye gafil avlamak dedikleri de böyle.
Dur.
Daha kısa mesafe, daha hızlı koşuyor oyuncu.
Ben ne biliyorum, beni de unuttun.
Bazen bir zamanlamaya hatası çıkabiliyor.
Deyip
Talisca'nın zaten sert vuruşları var. Ceza sahası dışından da vuruyor. Ama dediğim gibi hani çok fazla, evet Fenerbahçe e, şimdi oranlara bakıyorsun. Normal şartlarda Trabzonspor çok iyi oynamıştı.
gidelim. Gidelim.
E, gecenin sonunda Tabelaya bakıyorsun
Araba çalıştır. Gidelim de tekerleği. Sen Allah. Rahat olsan yanımda çok iyi bir sürücü var. Ben iyi bir sürücü değilsin. Öyleyim dostum, aldırışın. Araba yamuluyor, hızlı ol. Hayır. Ah, ah, arabadan düştüm.
Orada bir zamanlama hatası var.
Düşeyim. Arabada düşerim.
Orada bir topçu hatası var.
Arabadan düştüğümde ise güven bana. Nereye gidiyoruz? İlerleri dediğinde ilerledikleri alanda Allah canavarlar. Aa, ezdim hepsini yanlış. Let's go. Öldü ikisi de. Huhu. Gidelim. Ama derken patronu Aa, arabayı durduracağım. Aa.
Biraz daha yoralım, çıkarmayalım. Şikeyi koruyalım.
Ve orada araba durur.
Düşüncesinde. Bana göre Talisca burada maçtan çıktı mesela.
Yani Trabzon üretken
Araba gitmiyor. Dostum neredesin? Dediğinde dostu çoktan yaralanmış bir şekilde gitmişti. Peki ona ne oldu? Aa, ben bunu bilmediğim için revolt basmak zorunda kaldım arkadaşlar. Ee, bir şey demeyin yani. Ben bilmiyordum bunu. Aa, aa. Dostum neredesin? Kıyafetim yırtıldı. Bu nasıl oluyor? Yırtıldı bildiğin işte. Boş konuşma. Tamam, ben de sana soru soruyorum. Niye yırtıldı bilmiyorum. Beni unuttun ama beni. Aa, sen arabadan uçmuşsun. Araba gitmiyor. Tekerleği durmuş.
Ve orada araba patlar. O sırada görüntüler.
Şimdi Osayi'den kırmızı kart gereken direkt kırmızı
Allah! Kaç! Allah! Araba patlıyor diyor.
geldiğini söyleyelim.
Ne?
Daha da güzel
Arabanın arkasındaki cin.
Zaten
Oo, ne oluyor?
Hemen
Oo,
gayet güzel. Bu karar alamayacak yoksa o adam bir uyarı verecek mi? Rakipte verecek. Evet, sıfır dokuz.
Aa.
Evet, karşısından ve bir anda e, pozisyonu olduğunu düşünüyorum.
Ah, ah, ah. Ben her zaman yaşadım.
İnceleme. Kırmızı kart bakalım.
Değil.
Enteresan kulübeler adına. Keza bakalım bu arada.
Aa, bu ne? Kır vücudu bu. Yüzüne yediği darbe sonucu ölmek üzereydi.
Neden Yani çok kolay kırmızı verilmemesi.
Ama arkadaşları onu iyileştirdiler.
Çünkü burada bir faul var mı?
Ve yüzündeki darbe ve dahil yaşadı.
Yok ama aşağıdan da bir
Ve, ve o sırada olan şey.
Bence burada bir şey yok ya. Var gibi.
Ha, yaşıyor lan.
Bayağı doğru diyorsun.
Yaşıyorsun diğer ve bu bölüm.